Paylaştım. Hepsi örümcek ağına dönmüş. Çocukların parazitleri. Gel. Pis, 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 pis. Al. Al anneciğim, al. Bakın arkadaşlar, bu çocuğun da kliniğe gitmesi lazım. Ne olur bir yandan ön ayağı kırılan çocuk Tokat'ta hocamız ödeme bekliyor. 34 bin ameliyatı, 14 bin nakil var. 2 haftada 12 bin TL tedavisini hesaplıyor. Bir yandan bu çocuklar burada çaresizlikle ölümü bekliyor. Biz ne kadar elimizden geleni yapsak da yetmemiz mümkün değil arkadaşlar. Battım borçlarımdan, bir adım daha kliniğe gel kızım adım atamaz oldum. Ne olur zerre olsun destek olun. Aynı kişilere yazmaktan artık ben utanıyorum. TikTok hesabım askıda, ne olur hiçbir şey yapamayan paylaşım yapsın arkadaşlar. Gel anneciğim. Gel. Arkadaşlar bakın, o çocuk da yemeği içmeyi bırakmış. Hiçbir şey yiyemiyor. Ne olur destek olun. Aynı kişilere artık yalvarmaktan bıktım. Kirloşumun bile tavuğuna destek yoksa ben ne yapayım? Bir yandan boğazı apse yaptı, çürüyor. Ne onu kliniğe götürebiliyorum, ne diğer yine canımız vardı arkadaşlar. Cins kedimiz, o da herpes çıktı. Ne ona destek var. Şöyle şuradan inme çalışacağım. Arkadaşlar Allah aşkına.